Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kablosuz şarj desteği olmayan telefonumuza nasıl kablosuz şarj yaparız onu göstereceğim. Gördüğünüz ürünleri açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bu ürünleri satın alabilirsiniz. Bu aparatı telefonumuzun arka kapağını açıp takarak işleme başlıyoruz. Arka kapağımızı bu şekilde taktıktan sonra telefonumuzun kapağını kapatalım. Ardından kablosuz şarj pedimizi şarj cihazımıza bağlıyoruz. Ve telefonumuzu şarj olmak üzere üstüne bırakalım. Gördüğünüz üzere direkt şarj olmaya başlayacaktır. Ürünün şarj etme süresi gayet iyi. Hızlı bir şekilde telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Ürünlerin satın alma linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bu ürünleri satın alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.